Merhaba. Bugün TEKİRDAĞ Saray Sinanlı'dayız. İçerisinde bulunduğumuz arsa elli sekiz bin metrekare alana sahip. Mevcutta konutlar var ama güncel imar oranı sıfır kırk. Uzun süre at yetiştirmek için kullanılan bir çiftlik burası. Ee, yedi adet padok alanı var. Dilerseniz çiftliği hep birlikte gezelim. Tanıtmış olduğumuz portföyle ilgili bilgi almak isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz. Ayşe Gülmedim, Remax Yıldız. Hoş ve esen kalın. Sevgiler.